İsrail'de Savunma Bakanı sinirlenerek toplantıyı terk etti. Yardımcılarının alınmadığı toplantıya Netanyahu'nun beş yardımcısıyla geldiğini gören Yoav Gallant odadan çıktı. İsrail medyasında yer alan haberlere göre Gallant yardımcıların katılımı ile ilgili bir anlaşmazlığın çıkması üzerine cumartesi gecesi güvenlik kabinesi toplantısını terk etti. Kabine toplantısının yardımcılara kapalı olarak yapılmasına karar verildi ve Gallant'ın özel kaleminin girişine izin verilmedi. Ancak Başbakan Netanyahu ve diğer yetkililerin yardımcılarını getirmelerine izin verildi. Bunun üzerine Gallant küplere bindi ve bir tartışma çıktı. Bakan toplantıyı terk etti. Öte yandan Hizbullah ve Hamas, İsrail ordusuna düzenlenen saldırıların görüntülerini paylaştı. Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, Han Yunus kentinde İsrail'e ait zırhlı araçları vurdu. Hizbullah ise İsrail askerlerini vurduğu anlara ait görüntüleri yayınladı. İsrail askerlerini hedef aldığını açıkladı. Videoda askerlerin konuşlandığı binanın füzeyle vurulduğu görülüyor. İsrail ordusunun sabah saatlerinde kısmen çekilmesinin ardından Gazze şeridinin merkezindeki El Megazi mülteci kampında Filistinlilere ait cesetlere ulaşıldı. İsrail ordusunun geçen hafta kampa düzenlediği saldırı sırasında öldürülen on Filistinlinin cansız bedeni bulundu. Saldırıların yüzüncü gününde ölü sayısı yirmi üç bin dokuz yüz altmış sekize yükseldi.